Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar.
Merhaba herkese, günaydın canlarım. Akşamki yanan odunu üstüne atmış arkadaşlar, ateşli değil. Ben de Ali'ye dedim çayımız böyle ırbık sıcak ama çayımızı yanıyor yanıyor da.
Yine de yanıyor. Dışarı soğuk arkadaşlar. Soba yanıyor da.
Baya baya soğuk hava gerçekten. İyi soğuk var, güneş bugün yok. Kar kapıya dayandı kış Ali. Soğuk olunca
Ne yapalım? Böyle olsun.
varsın olsun da.
Arkadaşlar hava eksilerde. Dünkü yağan kar bir kısmı eridi ama bir kısmı erimedi. Gece çünkü eksiye düştü.
Hava iyi soğuk herif.
Ben de sabah kalkınca baktım sobada kömür varmış, az yanıyor. Altını açtım, bir de üstüne odun attım. Hatice Hanım da şimdi niye öyle yaptın diyor, bana kızıyor.
Kızdım çünkü niye diyeceğim. Çayımız üstünde tıkırdıyordu. Yemeğimiz tıkırdıyordu. Onun için iyice gönülsüz yanıyor. Yanıyor yanıyor da. Yanayım mı yanmayayım öyle yanıyor.
Yo yo, iyi yanıyor yine.
Ben şey yapacaktım aha. Şimdi yapamayacağım.
Ne yapacağım?
Şimdi tavada kızartsam vallahi peynirimiz ne bir şey kalmadı arkadaşlar bu sıra. Aşağı
Mahrum kaldık arkadaşlar. Mahrumiyet bölgesi. <laughs>
kalmadı. Azıcık
Daha doğrusu arkadaşlar aşağı araba indin mi yukarı çıkmaz. Aşağı inerken iniyordu. Yukarı çıkarken çıkmadığı için Hatice Hanım'ı dün götüremedim.
kalırık. Kalırık gidemedik. Onun için diyemiyorum. Yine de Rabbim büyük bakalım.
Neyse bugün arkadaşlar Hatice Hanım'ın şeyi var. Akşam gideceğiz.
Akşam gideriz.
MR çekilecek. Ondan sonra gece saat 3'te mi ne?
Gece 4'te.
Çorum'a gideceğiz. Çorum'dan gündüz erken gidersek alışverişimizi yaparız.
4'te 4. Bakarım işte ona göre. Ben de dedim de ya şimdi ekmek şöyle söyleyeyim. Koydum arkadaşlar. Ekmeği yumurtalayacağım fırına koyup az bir yağıyla. Ondan sonra odun üstüne diyorum Ali iki odun getir diyorum. O da olmaz diye. Neden olmasın?
Olur, niye olmasın?
Yani. Bakalım Allah'ım büyük Rabbim deldiği boğazı aç koymaz arkadaşlar.
Yine Hatice Hanım'ın yine elinde iki tane yumurtası var.
Ne yapacağım? Heh, şöyle iki yumurta. Bir kaşık da şöyle yoğurt koyayım. Bakalım.
Ekmekleri dilimleyip.
İşte fırına vereceğim böyle.
Olur olur. O da olur.
Çaya dedim şey yapayım. Süt yumuşak gider olmaz.
Bence de süt yumuşak etsin işte, ne güzel.
Ben de yumuşak pek seviyorum.
Benimkine sütlü yap.
Ben de pek onu sevmiyorum. Hadi. Biraz aslında şeye kataydım içine. Çok güzel olurdu böyle. O fikrim değişiydi de. Bir salçalı soğanla böyle ekmek yapayım dediydim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen süt içebilirsin belki. Hadi. O onu pişirecek mi şimdi bunu?
Pişirir pişirir.
Pişirmese ne olurum ben sana?
Pişirmese ne yapak? Aç kalırız.
Bir daha benden izinsiz kendi başına sabah kalkınca sobaya üstüne sakın öyle bir yanlış bir daha yapma odundan atmıyor.
O zaman kalkacaksın, sobanı yakacaksın.
Vallahi ben biraz soğuk görünce tembel değil arkadaşlar.
Tembel arkadaşlar.
Benim astım bronşit olunca ben pek ayazda çıkmak istemiyorum. Çıktığım zaman hemen boğazım gıcıklanıveriyor. Bademciklerim şişiyor o yüzden. Pek soğuklarda istemiyorum yani. Hala.
Doğrayayım mı güzel dilim dilim?
Ben yaparım, sen ne yapacaksın?
Sen şimdi kaba saba doğrayacaksın. Kabul et bunu.
Zaten kab olacak. Kab olsun, ne olacak?
Raziye ablamın bıçağı değil mi?
Aynen öyle. Kab olunca ne oluyor sanki? Öyle de karnımıza gidecek, öyle de karnımıza gidecek. Gitmeyecek mi? O şekilde gidecek, bu şekilde gidecek. Arkadaşlar bayat ekmek değerlendireyim dedim.
Güzel oluyor.
Hem burada şimdi şu an
Daha doğrusu arkadaşlar şu anda imkan bayat ekmekte.
<laughs>
Köpeklerimizi de undan ılık suyla birlikte şey yapıyoruz. Onları da mağdur etmiyoruz arkadaşlar.
bulambaç bulambaç yapıyor. Bismillah.
Bir de kavga etmeseler kavga ediyorlar arkadaşlar artık.
Öldürüyor, öldürüyor sarı. Beyaz.
Gücü gücü yetene.
Yeter mi ki tepsi? Neyse ekmeğimiz hele var yeter. Kurban olduğum Rabbim büyük. Unumuz da var dediğin gibi. Hani Allah büyük. Kurban olduğum Rabbim. Ekmeğimiz var. Dolapta da var yeter. Önlük ekmek bu daha ne olacak her?
Değil mi?
He.
Hem bayat ekmekler değerlenmiş oluyor arkadaşlar. Bazen böyle.
Altına azıcık yağ koyayım. Yapışmasın.
Her zaman biz burada dağın başında taze ekmeği bulamayız ki.
Taze fırına koydum zaten taze oluyor. Ne yapacağız ki ne?
Değil mi?
Ateşe koyduğun zaman ekmek zaten pamuk gibi oluyor herif. Hiç gerek yok. Hiç. Yani.
Onun tabanına tereyağı sürsen daha güzel olmaz mıydı?
Sen de hep tereyağı diyorsun. Tereyağı da lazım oluyor. Yumurta akşam yumurta istedim. Üç tane yumurta kırdım. Burada inek sağmayayım. Her kızacak arkadaşlar bana da. Burada biliyor.
Canını sıkma, yine kalabilirim yani.
Bir tane bilmiyorum. Vallahi inek düşünüyorum. Ben de düşünüyorum. Niye diyeceğim. Onun evvelcesini zaten gidip de ya 2 gün gidecek Ankara'ya ya 3 gün.
Onu da birisine söyler komşulardan. Ya da gittiğimiz gün geri geliriz.
Abi o soba pişirmese vay halini. Odun ataydık bence çok güzel olurdu. Tek diyor.
Bence pişirir.
Naneli maneli yaptım bir de pek güzel oluyor arkadaşlar. Çocuklara, yavrulara yapı yapı veriyordum bu.
Bu tepsi alacak mı onu?
Almayan kalır herif. İlla ki alsın diye bir şey yok. Alsın diye bir şey yok.
Tepsiyi yakın tutsana şeye, batırdığın şeye.
İşte nasıl?
Hah, öyle tamlamaz masaya.
Hı. Yeter.
Hadi bakayım sıkıştırabiliyor muyum?
Sıkıştırır bir şey olmaz.
Sırtını da batır.
Yemeğin üstüne Allah izin verirse onu kalanı bir şey olmaz. Yemek var orada. Köpeklere onu da veririm. Bir şey olmaz. Kalan. Burada ısraf olmasa korkma. Hiç ısraf olmaz. Ha.
Hah, kalanı da şeylerin, ekmeklerin üstüne gezdiriver.
Bizim kaynan emri verdi.
Yo, arkadaşlar mis gibi olur bu. Şimdi kızardı mı güzelce.
Güzel olur. Mis gibi olur.
Soba da yavaş yavaş yanıyor.
Hı. Çay da koyayım orada şimdi çekelim.
Hadi bak soba soğumadan ha, sonra bana kızarsın.
Bir tulum peyniri bir layıklı koy.
Bugün menümüzde arkadaşlar sütlü ekmek, sütlü yumurtalı ekmek var.
Aynen. Bismillah.
Kuzinemizde böyle.
Bir şey koysun bakalım.
Sobamız da yanıyor. Birden yanmaz işte. Bak gördün mü? Güzel güzel yanıyor.
Yana koysun.
Aslında biraz meşe odunu alsam Böyle ara sıra atmak iyi olur.
Ay. Orada meşe yok şimdi buralarda, nereden bulacağım?
Vardır vardır. Satılan yerler vardır.
Bak. Yelek sabah sabah sırtımda, üstümde erik, dışarı soğuk arkadaşlar.
Allah arkadaşlar soğuk olunca böyle. Ben de evin içinde kocuğuna geziyorum. Soğuk ama olur ya, hasta olmayalım diye tek bir amaçlı.
Tek bir her şeye karşılıklı
Evimiz sıcak oluyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyelim. Sobayı güzelce yaktığı zaman bugün de nasip olursa bugün kahvaltıdan sonra arkadaşlar şu camlarımızın bantlarını güzelce temizleyelim Hatice Hanım'la.
üşüyecek şey yok hiç. Yaktığımız
Fazlalıklarımızı aşağı götürelim. Dün biraz yerler ıslaktı, kar vardı. Girip çıkarken ev batmasın diye sade boyasını yaptık, bıraktık.
yapalım. Hele dedim dursun dışarıda.
Bu arada bütün güzel yorumlarınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz arkadaşlar.
Can mı derler, canan mı derler efendim.
Ta Silivri'den Murat kardeşimiz güzel bir WhatsApp'tan yazmış arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Sobanın başında mı fotoğrafımı atmış?
O şey.
Şeyden izlerken şey yapmış, sağ olsun. Sobanın başında böyle giderken televizyondan izlerken şey yapmışlar herhalde bence.
Arkadaşlar gerçekten zoba güzel oluyor. Biz doğal yaşamaya uğraşıyoruz.
Bizimki organik. Organik dediğin iki tavuk olaydı işte bolcana şimdi.
Bir de ineğimiz olursa ileride bakalım arkadaşlar, düşünmüyor değiliz.
Onu da koyacağım.
Düşünüyoruz.
Ali inek bir tane inek gözü kesiyor arkadaşlar. Şimdi ineği sahaya
Bir taneyle niye uğraşayım? Alırsam iki tane olur.
sobanın üstüne şimdi sütü koyaydı fokur fokur.
Bir tane de kamyonet alırım.
Fokur fokur sütü koyaydı üstüne arkadaşlar. Bir tencere kaynayaydı üstüne, kaymağını seviyorum ben. Kendini sevmiyorum da üstüne kaymağını yerim. Peynirini de kestiririm güzelce sabahları. İyi olur. Sana da şöyle bir şey al şöyle elektrikli ceyranla. Yağı al, tereyağı yaparım, merak etme. O kadar hak ederim.
İnşallah.
İnşallah aşağıya da güzel bir şekilde yaptığım zaman sütümüzü, yoğurdumuzu orada hallederim her. Mis gibi.
Hadi hadi haydi, hayırlısı bakalım.
Hayaller kuşlar.
Hayalsiz yaşanmaz. Hayalsiz de bir şey sahibi olunmaz arkadaşlar. Önce hayal et, ondan sonra yap.
Süt içeceğim koyayım tasta.
Yok ya, bugün süt içmeyin.
Ona göre.
Misafirliğe gideceğiz ya, sonra karın düzenimi bozar.
Allah. Peynirimiz. Arkadaşlar bir tane bir kuşburnu getireydik aşağıdan.
Var var, yine yiyecek kadar aç kalmayız.
Kahvaltılarımız kalmadı.
Korkma.
He?
Aç kalmayız.
Rabbim büyük, Rabbim de kurban olduğum Allah'ım. Selam boğazı aç koymaz hiçbir zaman. Peynirimiz.
Bu
Tamam. Önemli değil.
yağı çıkartmışım.
Tereyağı.
Balı o şeyin iyiydi. Ondan bir tane dediğin gibi gene alalım. Şu şey neydi onun adı?
Tamam, alırım.
O petekliydi ama bu az yağ.
Tereyağıyla pek güzel oluyor arkadaşlar.
Neyse bir kaşık bir kaşıktır her sıyırmayın.
Tamam.
Dışarıdan güzel olur. Vallahi arkadaşlar kahvaltılık dediğim gibi olmayınca bazen yok.
Ha.
Ona şükür diyorum ben her zaman. Allah olmayana versin diyor. Zeytinlere koydum ben ya. Bazen gözümün önündekini göremiyorum arkadaşlar inan ki. Hah. Korkmayınca korkmuyoruz. Şeyler alalım koyalım. Çünkü hemen hemen çıkamıyoruz arkadaşlar. <laughs>
Biraz bol alalım. Kış aylarında araba buraya arkadaşlar.
Tereyağı yiyeceğim.
Yollar tam olarak yapılmadığı için biraz çamursu. Ondan dolayı bir de arabamın kar plastiklerini takmamıştım.
Aşağı
Ankara Polatlı'da kaldı. Bakalım Hatice Hanım'ın şu şeyini bir kenara yapalım bugün. Olmazsa bir iki gün gider hem kızlarımızı, torunlarımızı ziyaret ederiz. Hatice Hanım da buradan hiç gitmek istemiyor arkadaşlar.
gitmek dediğin nasıl? Gitmek. Şimdi oraya da gidince koku ısıcak. Kanefer edecek.
Alışacağım, burayı sevmeyeceğim öyle mi?
<laughs> O yüzden dedik.
Buraya geleceğiz buz gibi. Burayı da yakar, ondan sonra biz alışverişe gideriz, ısınır biz gelirler.
Yaksa onu demiyorum onu. Ankara'ya gidince şimdi demiyorum.
He.
Ankara'ya gittiğimiz zaman gelirsin buz gibi içeri. O yüzden biraz
Tamam, ben de diyorum ki gelir direkt buraya uğrarız. Soba yakarız. Soba yakınca da hemen geri şeye gideriz. Alışverişe gideriz veya bir Sümbül yenge misafir oluruz. 3-4 saat.
Allah sümbüle kalırsan
Veya bir komşumuza misafir oluruz. O zamana kadar burada ısınmış olur.
bakalım hayırlısı çay hazır bardaklarımızı koyalım arkadaşlar. Sabah rutinimiz her zaman aha böyle koruyoruz. Elik biraz şey geçiyor ama inşallah her şey düzelecek. Kurban olduğum Rabbim diyorum ya böyle olacak. Fazla ışığımızı, yolumuzu dediği gibi ışığımızı.
Bu arada Ayşe ablamız mesaj göndermiş WhatsApp'tan. Uşak'tan.
Oo, teşekkür ederim.
Şey demiş ondan sonra bu hani dışarıdaki gübre var ya, ona bir göztaşı alıp bordo bulamaç onun içine karıştır mı demiş.
He.
Öyle bir şeyler yazmış. Tam o arada okurken sen bir şey söyledin. Ondan dolayı tam okuyamadım. Ayşe abla sağ ol. Teşekkür ederiz.
Bahçeyedir o bilir şeyi için.
Hı hı.
Kupriyedir.
Bir gün onun kuzuları varmış. Kuzularını görmeye gidelim biz.
Kar kışısa nasıl gidecek ya?
Buluruz yolları ya sonra sonra.
Yolları da bulamak. Karda kışta ahıllı olan evinden çıkmaz derler. Hadi bayır bacağısa koyuk. Yol şeyse şurada kaldık da yollarda kalsak ne olacak, o da var Ali.
Bu arada Instagram'dan yazan arkadaşlarımız var. Vallahi arkadaşlar tam olarak ben Instagram'ı kullanmayı bilmiyorum. Onu da Gülcan açmıştı Hatice Hanım'la bize.
Hacı.
Bu arada onlara da teşekkür ederiz ayrı ayrı.
Azıcık zor pişecek de. Baksana.
Pişiyor pişiyor, çevir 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 çevir, pişiyor işte. Hah, kapat ağzını. Güzelce yavaş yavaş içini çek.
Acelemiz yok, hele bir şey olsun.
He.
Bakalım bir Çay oldu hazır.
Çayımız oldu mu? Tamam.
Hazır, daha ne olsun.
Pişer. Afiyetçe yeriz biz de, değil mi?
Bismillah.
Evet arkadaşlar, sabah nevalemiz böyle kızardı. Görmüş olduğunuz gibi az daha kızartı, yakmadan kızarabilirsen Hatice Hanım.
Oo. Örtmeyeyim o zaman. Dur.
Tamam ha.
Yapıştım hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Çayımız da güzelce oldu arkadaşlar.
El o kadar.
Sobamız da gümbür gümbür yanıyor.
Oh be. Pek güzel, her iyi.
Hatice Hanım da aldı taburasını altına.
Şey yakmayı ben geçtim. Çay pek güzel kaynıyor. Oh, oh, oh.
Arkadaşlar bize afiyet olsun. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.